Ozi!
Canım. Ne yapıyorsun?
Az önce ilk reklam teklifimi aldım.
İlk reklam teklifini mi aldın?
Evet.
Harika. O zaman o ilk reklam teklifini geri çevir. İlklerle dolu bir akşam yaşayalım sevgilim.
Niye geri çeviriyormuşum ya? Aa, bu benim için çok önemli bir fırsat. Niye geri çeviriyorum?
Ne fırsatı sevgilim ya. İstemem ben öyle televizyonda sevgilimi görmeyi falan ya. Allah Allah.
Ay aman sen de. Televizyonda değil zaten, Twitter'da.
Twitter'da mı?
Evet.
O nasıl oluyor?
Ya böyle popüler Twitter kullanıcılarına böyle reklam teklifi yapıyorlar.
Hı?
Yani böyle bir cümle veriyorlar. Onların cümlesini sen sayfanda böyle paylaşınca tweet atıyorsun. Dünyanın parasını veriyor adamlar.
Allah Allah. Süpermiş. Firma ne?
Tekstil sektöründen sen şey yapmazsın. Bilmezsin.
Anladım. Ne kadar veriyorlar peki?
Yüz.
Yüz.
Evet. Ne sandın?
Süpermiş kızım vallahi ya.
<laughs> İyi ben atıyorum hadi.
Hadi at bakayım.
Yazdım.
Ben de Twitter'ıma bakıyorum.
Attım.
Neymiş? Terzi Hikmet itinalı ve hızlı dikimiyle Cumhuriyet Caddesi'nde hizmetinizde. Sloganımız belli. Terzi Hikmet'e gelin, diktirin gidin.
Gidin.
<laughs> Bu ne kızım ya?
Reklam.
Şimdi Terzi Hikmet sana bu Twitter için yüz bin lira mı veriyor yani?
Yüz bin değil be.
Ne?